Biz yanlışlıkla kamera kaydı başlattım ben. Bir yandan da yanlışlıkla kaydı açtım. Böyle çakal kasa poloyu hayal et gözünde.
Ama gerçekçi.
Arada bir kazalar olmuyor değil.
Bana az uy ya. Bugün amacım minimum kaza.
Ya kardeşim bırak, dün de öyle diyordun ya. Ne oldu ki baba? <laughs> Minimum kaza. Bravo. Alkışlıyoruz abi, bravo.
Arkaya bakıyorum.
Minimum.
Arkaya arkaya.
Tampon bırakıyoruz minimumundan. Oğuzhan basabildiğin kadar bas ama arabayla. Öyle gerçekçi olsun. Yavaş olsun.
Ben bir rahat oturamadım.
Sen yine vurdun bir yere değil mi?
Minimum kaza dedi. on beş tane kaza yaptı. Hiç gidiyorum şu anda.
Bak bak makas arasına bak, yüksel. Yüksel. Yüksel makas. <laughs> Maksimum gerçekçilik. Yüksel ikiyi kamerasını alıp bir gazlasana. İki de bas yüksel.
Oy! Oy!
<laughs> Yüksel bak yine <laughs> çıkıyor yoldan bak. Bak bak bak. <laughs> Yine koptu salak. İki dakikada yoldan çıkarıyorum adamı. Oy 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 oy. Oo, oo, oo.
Gel hayatım gel. Ne güzel bir yol buraya.
Biraz yavaş gidiyorum diyen adama bak, iki yüz otuzla yetişemiyorum şu an Yüksel'e. Ya moruk biraz yavaş, iki yüz otuz falan ya. <laughs> Çok da hızlı değilim ya, anlatabiliyor muyum? Yan yanayım canıko. <laughs> İzle Yüksel izle.
Vay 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 vay.
Ya da tır var, hiç girmiyorum, devam ediyorum.
Ben az bir biriyle mesajlaşıyorum, ağırım biraz.
Uf.
Bak bakalım ben neredeyim.
Lan tertemiz geçmiştim ya. Değmedim değil mi? Burada bir makasa girerim ya.
Ne oldu lan sana?
Önüme ne kırıyor? Ağzına tükürdüm sala.
Ben Polom'la memlekete gidiyorum kardeş, siz patlayın.
Dün ben de öyle gidiyordum da sonra açılıyorsun.
Sonra bir tane Kerem Kulak çıktı oradan. <laughs> Yazılım attırdık Yüksel'e. Yazılım sonrası Yüksel Berkecan paketine döndü. Hem de makasçı Berkecan'a.
Oğlum burada yine ağzına trafiğim bu arada.
Yaparız öyle şeyler. Çok şaşırma bunlara.
Ah!
Lan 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 dur lan dur.
Ula ula ula.
Lan bizim bu arabayla aa fazla yere basmamak gerekiyormuş.
Ne oldu? <laughs> Ya yere git moruk.
İn lan aşağıya. Moruk kavga edecek modda değilim.
Espresso alsana ya.
Ya ben de White Chocolate Mocha Frappuccino alacağım. Frappuccino. Bir viraja gireceğiz. Uy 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 Yüksel ne yapıyorsun Yüksel moruk. Yani bu arabalarla böyle hareketler çok riskli, anlatabiliyor muyum moruk? Sen ne biçim araba kullanıyorsun böyle ya moruk ya moruk.
Merhaba.
<laughs> Aa moruk üçüncü de gel, o ağzıma vurdu o üçüncü.
Geldim geldim. Ne yapıyorsunuz lan?
Oha nasıl bir şey oldu lan?
Ne yaptınız oğlum siz?
<laughs> Biz az önce
He.
Birbirinizle.
selamlaştık, tokalaştık.
Oğlum selam değil.
Tokalaştıktan sonra
Allah Allah.
Bildiğim bu öpüşme lan, öpüştünüz lan.
<laughs> of yola bak.
Hadi kanks.
Oo burada kökte gazı geldi Yüksel.
Geliyorum.
Ama sonuna dikkat et, yolun sonu. Aa, hocaya çıkıyor, hocaya, hocaya çıkıyor yolun sonu hoca.
Ya ama ya.
<laughs>
<laughs>
Ula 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 ula.
Herkes kaza yapıyor.
Yavaş. Oğuzhan'ı öldürdü bak.
Oğuzhan, Oğuzhan memleket yoluna böyle mi gidilir ya? Ya biz böyle giderken böyle bir baktım Yüksel gazlıyor dedim. Allah Allah Yüksel ne oldu sana ya dedim.
Allah pardon pardon.
Ne yapıyorsun lan?
Bir, bir makas atayım dedim de.
Yine takla atıyor. <laughs> Arkada kendi kendine gaza gelmiş bugün ya. Moruk önüm tıkalı benim de yani. Sen Spotify telefondan mı açtın ya? Biraz sağa kay da geçeyim ya. Ama moruk tırın üzerine gidiyorsun. Moruk moruk adam sana sövüyor. Ya seni yapacağın işe tükürüm gerçekten. Moruk sol şeride tıkıyorsun. Sağdan çıkacak umarım farkındadır moruk. Moruk sevdim ben bu şoförü diyecektim. Gitti vurdu bariyere gerizekalı.
Dur ne olur kırmızı ışıkta geç. Oh shit. Nasıl durdu lan burada? Oğlum arabanın frenler de çok iyi ya.
Top gibi konuşma lan.
Aferin Yüksel. Moruk makas atıyor moruk. Oy!
Yani mayın, mayın tarlası gibi yol.
Çok güzelsin yarim.
Allah kahretsin.
Güle güle kardeşim. Köylü kardeşim öyle vurursun işte.
Çıldırıyorum. Yüksele bak. Top gibi sekiyor.
Aa, bariyerleri öpüyor. Ağzına karıştırdım.
Güle güle kardeşim. Yine beklerim kardeşim.
Kardeşim karıştırdım yolu.
Dur kardeşim geçme.
Vallahi kardeşim yok karıştırdım ya.
Ben ne güzel köye giden adamdım. Dur ben kendim bozmayayım abi.
iki yüz seksenle gidiyorum kardeşim. Bozamazsın zaten. Seni kaldırmaz bu hız kardeşim. Kardeşim yazılım.
Bu mu? Ben de sabahtan beri beşe atıyorum, mal gibi bağırıyor ya.
Y yazılımlı polo kardeşim bu, yazılımlı. Oo, tır duruyor yolun ortasında, dikkatli gel.
Oğlum makaslara bak.
Yüksel ne yaptın lan?
Çok mu kapattı yolu? Allah kahretsin ya.
Burada da yapay zeka kaza yapmış.
Umarım yapay zekadır kardeşim.
Harbi yapay zeka bak, yine aynı olay.
Benim sağımda şimdi bak bana dalaşacak, kaza yapacağız en son.
Saldım kardeşim, geç.
Eyvallah kardeş.
Lan o kadar güzel bir yerde kenara çekildin ki Kerem.
<laughs> Saplamacı! Dönmez.
Dönmez.
Benim doksanla girdiğim viraja iki yüz seksenle giriyor. Dönmez. Dönmez tabii.
Dönmez deyip yine o viraja girmeyi denedik böyle mal gibi.
Döndü mü?
Dönmedi. Bak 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 Yüksel'i izlesene az bir şey bak. Bak bak bak.
Aa.
Bak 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 hareketlere bak ha.
Oğlum bu çocuk ne yapıyor lan bu?
Gördün mü? Bu dün de böyleydi işte.
Aynen. Ben de bugün bok kötü, bok kötüyüm.
Bok kötü.
<laughs> Yeni bir kelime.
Çok kötünün bir yan versiyonu. Bok kötü.
Aynen.
Kardeşim ben bugün bok kötüyüm ya.
Oğlum yapay zeka kaza yaptı lan.
Ne oldu kardeşim? Ne selektör atıyorsun ya? Baba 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 makaslara bak bak. Bilmem mi zor günlerimde sen yanımda vardın. Ah ona da Oğuzhan sağ iki şerit kapalı.
Soldan akıp geliyor.
Az sonra solu da kendisi kapayacak. Aa, sol şeridi de kapattı. <laughs> Gerizekalı ya.
Ben nereden gideyim ama bir şey söyle ya.
Makas atmayı öğren Oğuzhan. Yüksel'i görmen lazım. Yolun bak. <laughs> Oğuzhan bir şerit daha kapattı en solda. Kendisiymiş bu sefer gerizekalı.
Ben komple alt F dört atıp gideyim ya.
Bu sefer kendisi kapattı.
Oğlum çok zevkli, yılmak yok. Saplamaya devam. Fulle.
Fuller dedi yine duymuyor bizi. Mal ya. Mal bu çocuk. Bir de geliyor bana makas atıyor. Geri zekalı. Bittin oğlum sen. Beni duyuyorsan sen bittin. Duymuyorsan bitmezsin. Hocam mazot da bitiyor yani. Bir sonraki istasyonda bir dur da mazot alalım be hocam be. Oo! <laughs> Bence bayağı gerçekçi yani yazılıma göre. Lan oy çok gerçekçi bir kaza yaptı. Gerçekçi bir kaza yaptı.
Onda on değil mi gerçekçilik?
Gördün mü? Aferin bana da vur. Aha yine birbirimizden hız alıyoruz. <laughs> Ağzını radar moruk. Oy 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 oy. Ya salak Yüksel kaza yapacak. Ya mal ya.
Yaptım.
Girdi Oğuzhan'ın dibine dibine.
Çok dibine girersek böyle olur. Erkekliğimiz tuttu.
Ben bak ben yaparım mesela bak tamponla giriyorum şu anda. Frene basmazsa hiçbir şey olmaz.
Basmıyorum gel.
Gaza bastı hatta. <laughs> Uzaklaştı bir anda.
Fazla gaza gelmem ben ya. Ben kendi halimde gidiyorum.
Hop fazla gaza gelmez ama yan yatar. Haydi eyvallah. Hadi köyüne.
Hadi billah.
Tünele girince bir iki kamerasını alıp şöyle boş gaz bassana.
Mükemmel bir ses var ya.
Oo.
Anlayan varsa yaptır dedi. Lan nereden geçeceğiz Yüksel? İlk defa böyle bir gişeden geçiyorum lan.
Bu ne?
Açsanız hocam.
Hocam nereye geldik?
Oğlum ilk defa oyunda böyle bir gişeden geçiyorum bu arada. on iki tane gişe koymuşlar buraya. Hızlı giden atın da boku seyrek düşermiş hocam, geç.
Ya hadi hadi billah hadi.
Hadi billah. Bulamadım lan sizi, neredesiniz?
Sene ya.
Beni bekliyor beni. Eyvallah canım kardeşim. Geldim, gidebilirsin. Canım kardeşim be. Berkecan kardeşliği be. Yapıştır Berke. Bas Berkecan, bas moruk ya. Berkecan dur, dikkat et dikkat et. Burası çok dar. Ben buna iyi dedim ya, şimdi kesin kaza yapar. Maşallah dediğim üç dakika yaşamıyor çünkü. Bak aha bunu da buraya kayıt alın. Az sonra kaza yapacak.
Ya yapmazsa?
İnada bindirdi, yapmaz tabi. Ama arabaya vurdu. <laughs> Ama kaza yaptı. Önüme tır attı bir de. Önüme tır attı, tır.
Ben kendi halimde köye gidiyorum. Benim niye üstüme geliyorsunuz? Şuna bak. Ağzına trafiğin.
Yüksel'e söyle abi. Yüksel yüksel tepelere ev kurmasınlar.
Bir de diyor ya minimum kaza diye.
Çok minimum ya. Bugüne gaza geldi çünkü. Gaza gelince minimumu yok bu olayın.
Allah'tan minimummuş.
Baba baba yine bir yerlere giriyor bak. Bak mal takla attı kenarda. Senin için gerçekçilik bazen yavaş gitmekten ibaret sadece.
Yavaş gitmek değil. Ben biraz daha hız bastım. Orada beni uçurdu.
Ağzını bu sefer mallık yaptı ama bak.
Bu mallık.
<laughs> Bu, bu ağır mallıktı.
Bunu kabul ediyorum.
Tabii efendim.
O beyazlı mal. Bir şey yapmadım da yani. Beyazlı mal. Oğuzhan'ı salalım öne, biz arkada <laughs> delirelim.
Geçmeyelim.
Ben çünkü yüz kırk yüz elli gerçekçi. Bazen iki yüze çıkıyorum işte. Ne bileyim, bu daha fazla keyif veriyor bana. Tamam, basmak da güzel de işte. O da günümde değilim galiba.
Of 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 of. Çok güzeldi lan bu. Aşırı gerçekçi bir olay yaşandı az önce.
Oğlum efsaneydi ona.
Takılma Yüksel adama, takılma Yüksel.
Lan.
Tamponunu bırak. Ke-
Ne yaptı?
Az senin arkandan geleyim.
kendini takıyor sana. İyi ben Oğuzhan'a takılayım birazcık. Ayağını gazdan çektiğin an ayağın frenin üzerinde olsun ki Yüksel. Tepkimen gecikmesin. Gerçek hayatta hep öyleyim biliyor musun? Ayağımı gazdan çektiğim an ayağım frenin üzerine gidiyor. Basmıyorum ama gidiyor yani. Of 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 of. Çok güzeldi. Geç kardeşim geç, buyur. Ne oldu kardeşim? Yine taktın değil mi tampona?
Uy.
Uy. Ya gel de tut tutabilirsen şimdi.
Burayı ben de
Hani çok keyif alıyordum ya otobüsten.
Anladım anladım hocam.
Aynı onun gibi oldu.
Uy.
Sen ne yaptın ya?
İyi miydi?
Vurma artık şu adamın tamponuna, vurma. Yapma artık, adamın tamponunu bırak.
Beni bir sal şimdi.
İzle tampon nasıl yapılır göstereyim Yüksel. Yüksel ne yapıyorsun? Lan!
Önüne kırdı, yapay zekaya bak ya. Aynen hayattayız.
Yüksel'e tampon yap nasıl yapılır izle diyorum, adam gidiyor. Duymuyor çünkü. Nasıl geçtik Yüksel? Güzeldi değil mi bu görüntü? Muhtemelen çok güzel bir görüntü.
Şuradan bir yakıt alak gelin ya.
Moruk of. Moruk ne oluyor moruk? Moruk niye sesin kesildi? Ben makaslara devam ediyorum moruk.
Moruk beni uçurdun.
Ya moruk nasıl uçurdum seni ya? Ben de hiçbir şey...
Takılamadım kafama göre ya.
Ben de hiçbir şey olmadı ya. Ananın... <gasps> Wow! Makası izle moruk. Moruk makası izle moruk makası izle moruk. Wow! Moruk izle moruk moruk.
Oy! Çok güzel.
Uuu, iki yüz elli ile yaptım bir de hepsini. Moruk bunlar gişeler, sıkıntılı gişeler. Moruk durmuyor. Biz bir tık zor durduk moruk ya. Oğlum müzikler iyiymiş lan harbiden.
Güzel ya.
Gaza geldim moruk ya. Uf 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 of of of. Burada bir makasa gireyim o zaman bir daha şöyle bir. Oh! Makas bana durmuyor, durmuyor. <laughs> Sen bariyere mi girdin?
Evet.
Bravo.
Sağ ol.
Uy, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, yavaş. Ba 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 iki manyak. Kardeşim sal sol şeridi. <laughs> Hayatımda gördüğüm en komik makası attın az önce. Yamuk yamuk adamın arasından geçiyor. <laughs> Yengeç gibi geçti orada.
Ben de kendine benzettin ya.
Valla kardeşim güzel ya, böyle sarıyor ya.
Vallahi sarıyor ama.
Bak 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 izle kardeşim. Allah! İzleme lan. <laughs> Beyblade oldum burada.
Seyretme lan dana.
Buradan makas gelir mi? Polo çok güzel girdi. Ups ups ups. Ne yapıyorsun, adam uçurdun lan. Adam uçtu uçtu, göklere uçtu.
Türk Hava Yolları.
Kardeşim tek rakibimiz.
İmdat Hava Yolları.
Bir yapay zeka.
<laughs>
<laughs> Aynen aynen geçtin şu an.
İkimiz de aynı şeyi düşünmüşüz.
Ben şu yapay zekayı kullanmaya çalışacağım.
Ben de seni.
Vur, vur hocam vur. Vur yapış geç şundan.
Geçtim.
Adama niye vurduk ya? Adama vurmayaydık iyiydi.
Adam fark etti ya.
<laughs> Şöyle şuradan da bir makas gelsin.
Hadi hocam bir şey olmaz hadi.
Şöyle şuradan da bir makas gelsin. Gelir mi? Gelir mi? Gelir mi? Gelir mi? Gelir. Mamacita. Alright. Okay. Allahu Ekber. Ya hangi davarın işi?
<laughs> Tırın altına girdim.
Ağzına tüküreyim. Gel aradan. Oho.
Allah'ım.
Uf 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 uf. Anam.
<laughs> Sağdan girme hocam, aman tünele girersin.
Müziklere bak ya. Müziklere bak ya. Uf uf uf.
A A A.
Oh oh oh.
Ben bir yakıt alayım hocam burada.
Ben de geleyim bari dur.
<laughs> Yanlışlıkla girdim ama olsun.
Ama vurma hocam. Hocam, hocam dövmeden git. Uf tampon tampona gidiyoruz, çok güzel. Bas lan biraz. Ağzına tükürdüm tırcısı seni. O şarkı da çok güzel ya.
Girdim. Ne oldu bana?
Tam İtalyan müzikleriyle beraber. Ama Apache İtalyan kardeş. İtalya sokaklarını inletmeye geldik la kardeş la. Dönmüyor lan direksiyon. Lan ne yaptın? Serdar ne yaptın Serdar?
Döneceğiz Serdar gel.
Nereden döneceğiz oğlum?
Buradan değil miydi ya?
Nereye gidiyorsun Abel?
Buradan da sağa.
Nasıl ya?
Gel gel.
Beni burada şeye bindiriyor.
Ben de bindirecek.
Seni oradan mı götürüyor?
Benim kafam yandı boş ver.
Senin kafan yok bence şu an. Merhabalar, ben buradan geldim.
Merhaba.
<laughs> Onu nasıl başardın?
Yol gidiyor sandım. Seni geçmek de amacım.
Uf, sese bak ya. Ne yapıyordum?
<laughs> Delirdim. Uf uf uf. Oo. Çok güzel girdim lan ben.
Dönmez diye girmedim.
Makas. Uy. Gir öyle hızlı gir ha. He gir öyle hızlı gir.
Vurmadım.
Ben de vurmadım. Ben durmadım da aynı zamanda. Hem vurmadım hem de durmadım.
Ya yok.
Kahramanım.
Ya moruk az önce bir şey gördüm, kaybettim onu, dur bekle ya.
Ya moruk kasiyere sorsana ya.
Silahlısı vardı onun.
<laughs> Bayağı yol gittik. Uf. Ananın.
Bu arabası.
Kaçtım ben de. Senin imkanın yoktu.
Ben girdim tam arkanda olduğum için.
İmkanın yoktu, kaçacak yerin yoktu.
<coughs> Aynen.
Dışladın adamı şeritten. Uy.
<chuckles> Oha nereye gidiyor?
Lan lan dur. Yol bitiyormuş. Yol bitiyormuş.
Sağdan da.
Oğlum ben aynadan seni izliyordum ya. Hocam durmuyor durmuyor durmuyor. Durdum lan. Vurdum lan.
<chuckles>
<laughs> Giriyor ya yine makas orada.
<chuckles> Bitti lan.
Nereye koyalım arabaları?
Bir yere koyalım gene buradan çıkar gideriz. Gel bana tak.
Ağzına tüküreyim. Ben de kaza yaptım burada.
Gel moruk.
Geliyorum moruk. Oradan bırakacağız.
Benim
Moruk bugünlük serüvenimizin de sonuna geliyoruz o zaman. Bayağı sardı bu serüven.
Evet. Pololarla dünya turu yani.
Harbiden ben bir arabayla bu kadar fazla turlayacağımı düşünmezdim. Bambaşka bir devrim gibi bir şey oldu ya.
Hele benim için tam anlamıyla devrim. Ben bir araba moduyla bu kadar yani.
Evet sen hem sürüş olarak bir devrim hem de araba moduyla.
Yo. Değil mi? Benden bekler miydin bu kadar?
Yok vallahi beklemezdim.
<chuckles>
Beklemezdim yani.